Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Murat Murat ile Bilgi Dünyası kanalına bir kez daha hepiniz hoş geldiniz uzun bir aradan sonra. Arkadaşlar, Avrupa'nın birçok kentine gittiyseniz ya da Avrupalıların röportajlarını gördüyseniz Avrupalıların Türklerin hala deveyle filan gezdiğini sandığını görürsünüz. Eh, biz de Avrupa'ya gidenleriniz varsa da Avrupalılara sürekli biz artık deveyle gezmiyoruz, arabalarımız filan var, biz de modernleştik diye anlatmayla uğraşırız. Peki bunun nedenini hiç merak etmiş miydiniz? Merak ettiyseniz bunun nedenini ben araştırdım ve size söylemek üzereyim. Bunun nedeni arkadaşlar Amerika'ya dayanıyor. bin sekiz yüzlü yıllarda Sultan Abdülmecit zamanında Amerikalılar Nevada Savaşı'nı kazanmış ve Nevada çölünü Kızılderililerden te- temizlemişlerdir. Ve bu çölü, yani Nevada çölünü, günümüzün Nevada kendine, kentini ayağa kaldırmak için çöle bir demir yolu yapmak isterler. Ama sorun şudur: demir yolları için lazım olan <clears throat> rayları taşıyacak hayvanlar bulunamaz ve bunun için Sultan Abdülmecit Han'dan yardım istenir. Yardım istenir. Sultan Abdülmecit Han da Amerika'ya develeri götürmek için eski bir Yahudi ama sonradan Müslüman olmuş bir Yahudi olan Hacı Ali'yi Amerika'ya yollar. Neyse arkadaşlar, Amerikalılar develeri alır ama bu sefer de Hacı Ali develeri verir. Geri gelir ama bir süre sonra Hacı Ali'ye tekrar ihtiyaç duyarlar. Niye diyeceksiniz? Çünkü Amerikalılar develeri evcilleştirmeyi bilmedikleri için develeri kullanmayı da bilmezler. Abdülmecit Han'dan tekrar ricacı olurlar ve Hacı Ali tekrar Amerika'ya gider. Hacı Ali zamanla Amerika'da o kadar popüler olur ki herkesin sevgisini kazanır. Ama Hacı Ali'nin ismini telaffuz edemi-, edemedikleri için ona şöyle derler. Hay Jolly derler arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Yanlış duymadınız. Bizim Hacı Ali Amerika'da olmuş Hay Jolly. Hatta hepimizin çocukken izlediğimiz ve severek izlediğimiz Red Kit çizgi filminin bir çizgi romanında Hacı Ali'ye de yer verirler. Sarıklı, sakallı, böyle namaz kılmış, Bir <clears throat> insan görünümünde Hacı Ali'ye de yer verirler. Hacı Ali Amerikalıların develeri evcilleştirmesinde yardım eder ama aynı zamanda Amerikalılara Hacı Ali'nin yaşantısı da ya da giydiği kıyafetler o kadar otantik, o kadar böyle çağ dışı, o kadar komik gelir ki maalesef bütün Türklerin fes taktığını, deve kullandığını sanar hale gelirler. Hatta Hacı Ali'yi o kadar severler ki bugünkü Nevada, Amerika'nın Nevada kentinde Hacı Ali'nin anısına bir anıt yaparlar ve Amerika'daki ilk Türk, ilk Türkler için yapılmış ilk anıt olma özelliği taşır bu Hacı Ali anıtı ve Hacı Ali'nin mezarı da Amerika'daki Nevada kentinde o anıtın olduğu yerde gömülüdür. Yani arkadaşlar, Avrupalıların bizi hala deve kullanıyor, at biniyor veya çok ilkel bir halk sanmasının altında yatan sebep Hacı yani Hacı Ali'dir. Bizlere de Hacı Ali'nin yani Hacı Ali'nin zamanından beri modernleştiğimizi anlatmak kalır geriye. Peki siz bu hikaye hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bekliyorum. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim.